Dur bir dakika, dur dur. Sen benim kime ne yaptığımı gördün ki beni güvenilmez biri bulduğunu söylüyorsun. Benim gibiler derken? Peki, ben yokmuşum gibi konuşalım. Evet hayır oynayalım. Sorularıma sadece evet ya da hayır diye cevap vereceksin. Tamam, anlaştık mı? Ben sana göre sadece zengin züppe bir piçim değil mi? Evet ya da hayır. Sana çamaşır makinesi, çiçek filan yollamamı sinir oldun değil mi? Evet ya da hayır. Neden? Başka bir zengin züppe piç de mi sana aynısını yaptı? Önce hediyeler, ardından yatağa atma. Bir soru sordum. Evet ya da hayır. E tabii benim gibilerin çok kolay bir hayatı vardır. Baba parası harcamayı severler. Şöyle feleğin çemberinden geçmiş biri sana daha iyi yakışırdı değil mi? Filiz, insan ne doğduğu aileyi seçebilir ne de geçmişini, yetişme tarzını değiştirebilir. Ben hesabı öderken sen biraz dışarıda bekle istersen. Hem temiz hava alırsın. Yüzün pancar gibi kızardı. Ben Faruk MESTANOĞLU. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.